T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Tabii güzel bir galibiyet elde ettik. Geçen hafta da burada konuşuyorduk. Ee, hep e, vurguladığımız e, her hafta değerli, her hafta önemli. Evet, Eyüpspor maçını kazandık. üç puan aldık. Tabii çok anlamlı bizim için, çok değerli ama e, daha fazla puan alamıyoruz. E, bundan sonraki süreçte de üç puan için oynayacağız. E, bu maçın tabii ki önemi bundan sonraki süreç için e, yukarıya tutunma anlamında rakibimizi yenmek bile bize hem moral motivasyon hem taraftarımızın inancını daha da güçlendirdi. E, bundan sonraki süreç tabii ki bu aldığımız galibiyet bundan sonraki maçların da e, alınacak anlamına gelmiyor. Çünkü sahada e, rakip e, senin izin verdiğin kadar güçlüdür. Biz de rakibimiz, rakiplerimize çok büyük saygı duyuyoruz ama her maçı da kazanmak için planlı programlı şekilde oynamak zorundayız. E, şimdi önümüzde Erzurumspor karşılaşması var. E, onlarla ilgili de analizimizi yapıp e, sahadan galibiyetle ayrılmak istiyoruz. Çünkü süreç öyle bir şey ki e, maçlar bu ligde çok zor geçiyor. Yani her ne kadar e, yukarıdaki takımla alttaki takım oynasa da e, hiçbir maçın oynanmadan önce, önce hiçbir şey söylenmiyor. Bunun bilincindeyiz. E, rakibimize karşı duyduğumuz saygı çok önemli ama kazanmak için planlı programlı bir şekilde sahada mücadele etmek zorundayız. Ya biraz önce söylediğim gibi e, önemli bir galibiyet, hem farklı bir galibiyet tabii ki. E, bütün Samsun taraftarının da çok motivasyonunu, inancını arttırdı. E, buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Şehrin e, böyle bize inancını arttırması, deplasmandan önemli bir skorla gelmemiz. Yani baktığınızda belki e, kimsenin beklemediği bir skordu. Ama e, sonuçta kazanılan bir maç. Bundan sonraki sürece daha umutlu, daha güvenli, daha inançlı bakmamızı sağlayacaktır. E, rakiplerimiz tabii ki e, yine aynı rakiplerimiz. İlk yarıda oynadığımız rakiplerimiz. Onların da kendilerine göre güçleri var tabii ki. E, her takımın kendinin gücünün performansını ortaya koyduğunda sen ona çok fazla izin verirsen e, tabii ki bu sefer e, istediğin skor alamazsın, skoru alamazsın. Bunun bilincindeyiz. Her maç zor, her maça çok güçlü bir şekilde hazırlanıp sahada çok güçlü bir Samsunspor olmak zorundayız. Evet. Şimdi evet, yeni transferler her zaman söylediğim bizim ihtiyacımız olan mevkisel anlamda bize şampiyonluğa giderken katkı sağlayacak oyuncuları tercih etmek istedik. Karakteriyle, futbol becerisiyle, uyumuyla devrede her, her oyuncuyu kadroya katmak bazen olumlu değil, olumsuz etkiler bırakabiliyor. Bu, bu anlamda da e, belki çok transfer değil, az ama öz transfer yapmak, ihtiyacımız olan transferi yapmak. Buradan başkanımıza da teşekkür ederim, icra kurulumuza da. Onlar da bu e, çabayı e, gizli bir şekilde yürüttüler ve sonuçlandırdılar. Bunu da bu anlamda tabii ki süreçte her oyuncumuzdan performans alacağımız gibi yeni gelen oyuncularımızdan da çok önemli performans almayı planlıyoruz.
Soner e, bizim için e, tabii ki e, geldikten sonra bize katkı sağlığını sağlayacağını biliyoruz. Çünkü e, bundan önceki geçmişine baktığımızda Süper Lig'de e, birçok maçı var. E, istediğimiz, bizim ihtiyacımız olan mevkisel anlamdaki istediğimiz bir oyuncu. O da e, yakın bir süreçte zaten bizimle beraber takımın içerisinde çok güçlü bir aileyiz. Bu aileye yeni bir e, birey geldi. O da hemen bizimle beraber bu ailenin bir parçası olup e, hedeflediğimiz Süper Lig yolunda bize büyük katkı sağlayacaktır. Belki bir iki yapmayı planlıyoruz ama şu an e, sürecimiz e, çok acele davranmak istemiyoruz. Tabii ki eksiğimiz görünüyor ama e, belki bir iki tane daha yapabiliriz ama e, bununla ilgili e, net bir şey söyleyemem. Çünkü oyuncu devrede oyuncu bulmak çok zor e, ve dediğim gibi eksiğini tamamlamak, e, oyuncu bireysel performansında üst seviyede olan oyuncuları tercih etmek istiyoruz ama bunda zorlanıyoruz. E, bir de Samsunspor adı geçince e, ister istemez rakamsal boyutu da zaman zaman artıyor. Süreçte belki bir iki oyuncu daha kadromuza katabiliriz.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.